Merhaba arkadaşlar, Aysun Bahtiyar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size böyle çok keyifli, yapması çok kolay, cıvıl cıvıl bir model tarif edeceğim. Böyle ben bu renkleri kullandım. Sizler de istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Tığım üç numara. İplerim Alize Cotton Gold. Yeşilim Etrofil. Bu şekilde ben kombinlerini bu şekilde yaptım. Sizler istediğiniz renklerde, istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Örmesi de çok keyifli, çok güzel bir motif arkadaşlar. Aysun Bahtiyar YouTube kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olup Instagram hesabımda Bahtiyar Aysun, oradan da takip ederseniz çok sevinirim arkadaşlar. Hadi başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. beş zincirle başlıyoruz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Zincirimizi kapatıyoruz. iki, üç, dört zincir çekiyoruz. Bu beş zincirlik deliğimizin içine on iki tane, aralarına birer zincir çekerekten on iki tane ikili, ikili trabzan yapıyoruz. Bir zincir. Bu arkada kalan ipimi de ben böyle aralardan geçiriyorum ki güzel bir kitleme olsun diye. İsteyen sihirli halka da yapabilir arkadaşlar. Genelde ben zincir kullanıyorum. Ama sihirli halka da yapabilirsiniz. Aralara bir zincir, ikişerli trabzan olmak suretiyle deliğimizin içine on iki tane iki, dört, altı, sekiz, on, on bir, on iki. Dur, tekrar sayalım yanlış olmasın. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Evet, on iki arkadaşlar. Bu kırmızı ipimi de iyice sıkıştırıyorum ki delik küçülsün diye. Bir zincir çekerekten ilk, ilk başladığım boşluğumun içine batıp bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Bu kırmızımı da tekrar böyle sıkıştırıp aralardan yedirdiğim için ekstra bir şey yapmama gerek yok. Bu şekilde bir göbek elde ediyoruz. Şimdi beyazımızı alıyoruz arkadaşlar.
Şimdi şu göbeğimizi yaptık. Aralara bir zincir çektik. on iki tane ikişerli trabzan yaptık. Şimdi üstüne de bu boşluklara üçerli badem yapacağız. Herhangi bir herhangi bir boşluğa batıp bir zincir çekip kilitliyoruz ipimizi. iki üç zincir çektik. Bu aralara da arkadaşlar bir iki aralarına ikişer zincirle on iki tane üçerli badem. Bu şekilde. bir iki zincir, boşluklara bir iki üç iki zincir, bir iki üç. Bu şekilde arkadaşlar. Bütün aralara böyle dolanıp geliyoruz. Beyazımı dolandım geldim arkadaşlar. on iki tane iki dört altı sekiz on on bir on iki tane boşluğumun içine aralara ikişer zincir çekmek suretiyle on iki tane ikişerli üçerli badem yaptım. Böyle yaptım. İki zincir çektim. İlk yaptığım bademimin tepesine batıp beyazımı bitiriyorum. Bu şekilde tırnağımla da sıkıştırıp böyle bir göbek elde ettim arkadaşlar. Şimdi yeşilime geçtim. Ben dört mevsim kullanılabilen koton ipler tercih ediyorum arkadaşlar. Daha kaliteli, daha kullanışlı, örgüleri daha keyifli, daha güzel oluyor. Şimdi şu yeşilimizdeyiz arkadaşlar. Kırmızımızı yaptık, beyazımızı yaptık. Bu yeşilimizi yapıyoruz. Yine herhangi bir boşluğa batıyoruz. bir iki üç zincir çektik. Yeşili tığımın başına doladım. Bu iki zincirlik olan boşluklarımıza normal üç tane ikili trabzan yapıyoruz. Aralara bir zincir. Bu arkada kalan yeşilimi de ben her seferinde böyle aralara yediriyorum ki ileride kullandıkça çözülme olmasın diye. Bu şekilde aralara bir zincir.
bir, iki, üçlü trabzan. Bu sıramızı da böyle arkadaşlar. Aralara bir zincir. Bu iki bademlerimizin arasına üçlü trabzan yaparaktan bu sıramızı da böyle tamamlayıp bu sıramızı da böyle tamamlayıp gelelim arkadaşlar. Yeşilimizi de dolandık geldik arkadaşlar. Artık yeşilimizi bitiriyoruz. Bir zincir çektik. İlk battığımız zincirin tepesine ilmek kaydırma yöntemiyle alıp tırnağımızın dibiyle kesip bunu bu şekilde kesiyoruz. Böyle bir göbek elde ediyoruz arkadaşlar. Şu arkadaki ipleri aralara yedirdiğim için ekstra buralarda yedirmiyorum artık ben. Onun için bunları kesiyoruz. Şimdi bir, iki, üç, şu dördüncü kısımdayız arkadaşlar. Şu direkleri yapacağız. Kırmızı ipimizi alıyoruz. Bir ilmek atıyoruz. Üçlü trabzanımızın birinin herhangi birinin tepesinden başlayıp üç zincirle yukarıya çıkıyoruz. iki, üç. Bu üç tane yeşilimizin üstüne üç tane yeşil yapıyoruz. Sonra tığımızın başını iki doluyoruz arkadaşlar. Bu üçlü bademlerimizin arasından geçiriyoruz tığımızı şu şekilde. Buraya dolayıp ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir alıp böyle uzunca bir bacak yapıyoruz. Tekrar tığımızın başını normal dolayıp yandaki üçlü yeşil trabzanımızın üstüne geçiyoruz. Tekrar tığımızın başını, a, dur pardon arkadaşlar. Evet, şurada bir şeyimiz var. Şu bacağı yapmadan önce, bacağımızı yapmadan önce şu yeşilimizin orta kısmına iki tane kırmızı yapıyoruz. Bir tekli trabzan, ortaya iki tane ikili trabzan. Yani üçlü trabzanımızı dört yapıyoruz. Orada bir tane artırmamız var. Tığımızın başını iki doluyoruz. Aşağıdaki beyazımızın bacağına dolayıp ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir alıp uzunca bir bacak elde ediyoruz. Ondan sonra yandaki yeşili bir iki tane, bir tane ikili trabzan, ortasına aynı yere iki tane ikili trabzan. Orası bizim artırma yerimiz oluyor. Sonra Bir tekli trabzan daha, yani aşağıdaki üçlü trabzanı yukarıda dörtlüye çeviriyoruz. Tekrar tığımızın başını iki kere doluyoruz. Bu beyazımızın etrafından geçirerek ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir alıyoruz. Bu uzun bacaklarımız oluşmuş oluyor arkadaşlar. Uzun bacaklarımızı elde ediyoruz. Tekrar bir trabzan, iki trabzan, üçüncü trabzanı aynı deliğe batıyoruz. Ondan sonra dört trabzan oldu. Tığımızın başını iki doladık. Bu yeşilin etrafından, beyazımızın etrafından geçirerek ikisini bir, ikisini bir bu uzun bacağımızı elde ettik. Umarım anlaşılıyordur arkadaşlar. Videolar hızlandırarak veya yavaşla, yavaşlatarak izleyebilirsiniz arkadaşlar. Tığımın başını iki doladım. Bu beyazımın etrafından geçirdim. Altından ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir aldım. Yeşilime battım. Bir trabzan, iki trabzan, aynı yeri, aynı deliğe iki tane battım. Üç trabzan. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım anlaşılır olmuştur. Bu burasını da aynı bu şekilde dolanıp gelelim. Evet arkadaşlar, kırmızımı da ben böyle dolandım geldim. Son kapatma yerini de beraber yapalım. Tığımızın başını doluyoruz. Bu beyazımızın bacağından ikisini bir ikisini bir alıp üçte yukarıya çıkıyoruz. Yeşilimizin tepesine normal ikili trabzan yapıp iki tane ikili trabzan yapıyoruz. Ortadaki kısma aynı değil iki kere batıyoruz. Aşağıdaki üçlü trabzanımızı yukarıda dörde çıkarıyoruz. Tekrar tığımızın başını iki dolayıp beyazın etrafından geçirip ikisini bir ikisini bir alıp bu şekilde bitiriyoruz. Tekrar sıkıştırıp böyle bir tomurcuk elde ediyoruz. Bunları bu şekilde dekoratif amaçlı çantalarınızda, tokalarda, birçok şeylerde de kullanılabilir arkadaşlar. Arkası da bu şekilde oluyor. Hani arkası da temiz. Arkası da güzel görüntüsünün. Şimdi beyazımıza geçiyoruz.
Yine tığımızı alıp bu herhangi bir direğimizin dibindeki trabzandan ilmeğimizi kilitleyerek başlıyoruz. bir, iki, üç zincirle yukarıya çıkıyoruz arkadaşlar. Bu kırmızılarımızın tepelerine yine normal trabzanlarımızı yapıyoruz. dört tane trabzan yaptık. Bu iki direk arasında dört tane trabzanlarımız vardı ya. Oralara dört tane trabzan yaptık. Tığımızın tekrar başını doluyoruz. Bu aşağıdaki kırmızı beşinci trabzanımızı bu şeyin bacağına doluyoruz. Şurayı yapmış oluyorum yani arkadaşlar. dört tane trabzanımı yaptım. beşinci trabzanımı bir aşağıdaki e, kırmızının bacağı, kırmızı uzun yaptığım bacağa doluyorum. Beşinciyi. Yine aynı dört tane, bu iki bacağımın arasında dört tane trabzanım olması gerekiyor yani. bir, iki, üç, dört tane trabzanım. Tekrar tığımın başını doladım. Bu kırmızı bacağıma dolandım. İkili trabzanımı böyle bir bacak halinde yaptım. Tekrar bir, iki, üç, dört yaptım. Şimdi şimdi şu köşemi oluşturacağım arkadaşlar. Şimdi şu köşemi oluşturuyorum. Burada tığımın başını sadece yine aynı işlemi yapıyorum. Sadece tığımın başını iki kere doluyorum. Aynı işlem. Tığımın başını iki doladım. Burası benim köşem oluyor. Araya iki zincir. Tekrar tığımın başını iki doladım. Aynı yere. Aynı yere, aynı bacağa iki kere. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir alıp burası benim köşem oldu. Yuvarlağımı kareye çeviriyorum artık. Bu birinci köşem oldu. Dört tane arada, köşelerimin arasında dört tane bacak olması lazım. Bunu beraber yapalım, daha iyi anlarsınız. Dört tane trabzanımı yaptım. Beşinci trabzanıma kırmızımın bacağına dolandım. Tekrar arada dört tane trabzanım normal yaptım. Beşinci trabzanımı aşağıdaki kırmızının bacağına doladım. Yana geçtim. Yine aynı bir, iki, Bu kırmızımı da aralarda yediriyorum. üç, dört. Şimdi ne oldu? Köşeme tekrar geldim. bir, iki, üç tane boşluk bıraktım. Şu bitmiş motifimde de göstereyim, daha iyi anlarsınız. bir, iki, üç tane üç tane boşluğum oldu muydu köşeye geldim demektir. Tekrar yine aynı dört tane trabzan yaptıktan sonra tığımın başını iki doladım. Aynı yine kırmızı bacağıma ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir aldım. İki zincir, tekrar aynı aynı yere tekrar ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir alıp bacağımı oluşturdum. Hemen tekrar dibindeki trabzana, umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Çok keyifli, çok basit. Dört tane trabzanımı yaptım. Başını ortadaki bacaklarda başını tek doluyorum. Sadece köşelerde başını iki doluyorum tığımın. iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Yine geldim köşeme. bir, iki, üç tane boşluğum oldu. Yine geldim köşeme. Tığımın başını yine iki doladım. Kırmızı bacağıma battım. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir aldım. Araya iki zincir. Tekrar tığımın başını doladım. Aynı bacağa ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir aldım. Motifimiz bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde beyazımı da tamamlayıp beyazımı tamamlayayım ben. Kırmızıya çıkacağımda tekrar göstereyim arkadaşlar. Beyazımı da dolandım geldim arkadaşlar. En son yerdeyim artık. Son köşemi oluşturuyorum. Son köşemdeyim. Tığımın başını iki doladım. iki zincir çektim. Tekrar tığımın başını iki doladım. Tekrar aynı kırmızı bacağa batıp sonra ilk başladığım tepeye varıp ilmeğimin içinden geçirerekten beyazımı da bitiriyorum. Yani motifimizin en zor yeri bitmiş oldu şu an. Bu şekilde oldu. Motifimiz böyle bir elde ettik. Yani küçük motif kullanmak isterseniz bunları bu şekilde de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben büyüttüm.
Şimdi artık düz trabzan. Artık bunun üstünü tamamen düz trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Herhangi bir köşemizden başlıyoruz. İpimizi kilitleyelim. Herhangi bir köşemizden başlıyoruz. bir, iki, üç zincirle yukarıya çıkıyoruz. Köşelere birer tane yapıyoruz arkadaşlar. Yok, pardon, iki. İki tane köşelere ikişerli trabzan. İki tane zinciri çok çekmişiz. Heh. üç zincirle yukarıya çıktık. Aynı boşluğa bir trabzan daha yaptık. Ondan sonra dibindeki trabzanları artık normal ikili trabzan yaparaktan motifimizin çevresini tamamen bu şekilde dolanacağız. Burada hiçbir atraksiyonu yok. Köşeleri iki trabzan, iki zincir, iki trabzan, iki zincir. Sonra aşağıdaki kalan bütün bacaklarımızın üstüne ikişerli trabzan yaparak dolanacağız arkadaşlar. Çok basit ve çok keyifli bir model. Burada hiçbir atraksiyonu yok artık arkadaşlar. Köşeleri ikişerli trabzan, iki zincir olmak suretiyle bu kırmızı kısmımızı da böyle tamamen yapıp gelelim. Evet arkadaşlar. Bu şekilde kırmızımı da dolandım geldim. Çok güzel oldu. Ben çok beğendim bu motifi. Çok da keyifli örmesi. Beraber kırmızıyı da bitirelim. Aşağıdaki bütün trabzanlarımızın üstüne normal ikişerli trabzan yapmak suretiyle motifimizi bitiriyoruz arkadaşlar. Son bir sık iğnemiz kaldı artık. Köşelere iki trabzan, iki zincir, tırnağımızla burayı sıkıştırıyoruz. İpimizi kesiyoruz burada. Bakın arkadaşlar, çok keyifli, çok güzel bir model oldu. Umarım beğenirsiniz. Instagram'da beni etiketleyerek paylaşırsanız sevinirim. Takip etmiyorsanız Instagram hesabım Bahtiyar Aysun. Kanalıma abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Daha birçok motifler anlatacağım Allah nasip kısmet ederse size. Şimdi artık motifimizin son sırasını sık iğne yapmak suretiyle bitiriyoruz arkadaşlar. Şöyle bir ilmek çekip tığımızda herhangi bir köşeden başlayıp Tığımızı ilmeklerimizin tepesine batırıp başını dolamıyoruz arkadaşlar. Sık iğne, normal sık iğne. Çakma sık iğne değil, normal sık iğne yapıyoruz. Bütün ilmeklerimizin tepesine. Bu sık iğneleri ben bu motiflerde çok beğeniyorum. Motifi toparlıyor. Ağzını, yüzünü, gevşekliğini alıyor. Güzel oluyor. Çok hoşuma gidiyor benim bu sık iğne. Bu şekilde. Umarım anlaşılmıştır. Umarım keyif alırsınız siz de yaparken. Beğeni ve yorumlarınız benim için çok önemli arkadaşlar. Beğeni ve yorumları bu gönderilerimin altına yaparsanız çok memnun olurum. Köşesine geldim. Köşesine bir sık iğne, iki zincir, tekrar bir sık iğne daha yapıp köşemi de bu şekilde yapıyorum yani. Bir sık iğne, iki zincir, bir sık iğne. Beğeni ve yorumlarınız benim için çok önemli arkadaşlar. YouTube'da ilerleyebilmem için, daha size birçok güzel videolar çekebilmem için kanalıma abone olup oradan da beni desteklerseniz çok memnun olurum. Anlatmak istediğim daha birçok model var. Kafamda birçok fikirler var. Allah izin verirse inşallah. Yine köşeme geldim arkadaşlar. Köşeme bir sık iğne, iki zincir, bir sık iğne daha yapıp bu şekilde bu yeşilimi de ben böyle dolanıp geleyim arkadaşlar. Ondan sonra motifimizi bitirelim beraber. İşte böyle arkadaşlar. Yeşilimi de sık iğnemi de dolandım geldim. Artık motifimiz tamamen bitti. Son sık iğnelerimi de yapıp motifimi bitiriyorum arkadaşlar. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Köşeme geldiğimde bir sık iğne, iki zincir, tekrar bir sık iğne daha yapıp bir önceki yaptığım sık iğnemin tepesine batıp ilmeğimi içinden geçirip sonra tırnağımın dibiyle böyle sıkıcana sıkıştırıyorum ve ipimi kesiyorum. Motifimiz bu şekilde oldu arkadaşlar. Sonra bu kalan ipimizi de böyle aralarda, her seferinde ip saklamasını göstermiyorum arkadaşlar. Çünkü artık ufak tefek Öğrendik diye düşünüyorum. Bunu da böyle ama bir her seferinde küçük tığ bulunduralım yanımızda. Ben her seferinde unutuyorum. Bir küçük numara tığla geçirirsek bu aralardan böyle, bunu da bu aralardan böyle aşağıya kadar kesmeden böyle aralardan yediriyoruz işte arkadaşlar. Ama bir küçük numara tığ olması lazım. Bu şekilde arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.